Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bayağı şey hızlı girdim değil mi? Şu anda düelloda birinci kısımda, yani birinci eşleşmede Pınar sıfır, Yağmur dört. Hemen şöyle bir videomuz var. Videomuzu açacağız. Bakalım kim Survivor'a devam diyor.
Pınar kaçırdı. Pınar, evet, şu an başka bir boyutta Pınar artık mücadele etmeyi bıraktı ve Yağmur bu sayıyı
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yağmur Survivor'a devam dedi ve Pınar son düelloya kalmış oldu. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Bakalım diğer eşleşme ne durumda. Hemen bu videomuzu değil diğer videomuzu açarak size göstereceğiz. Diğer kısımda da arkadaşlar gördüğünüz gibi Asena bir, Meryem dört. Büyük bir farklılık var ve şimdi bir videomuz var. Videomuzu açacağız. Bakalım o eşleşmede kim kazanıyor, kim kaybediyor.
Meryem kaçırdı. Asena olması lazım. Meryem kazandı. Bravo be. Bravo. Meryem, Meryem. Bu sayıyla
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Meryem de bu sayıyla alarak Survivor'a devam dedi ve son potaya kalan Asena oldu arkadaşlar. Son düello Asena ve Pınar arasına geçecek arkadaşlar. Peki hangisi Survivor'a devam diyecek, hangisi Survivor'dan veda edecek arkadaşlar? Hemen sizlerden yorumları bekliyorum. Bizim önceki videolarımızda paylaştığımız ve söylediğimiz gibi aynı şekilde çıktı arkadaşlar. Biz zaten bu iki yarışmacı ilk potadan çıkıp Survivor'a devam diyeceğini söylemiştik. Sona kalan iki yarışmacının da ismini söylemiştik ve veda edecek ismi de aslında ikisini de söylemiştim arkadaşlar. Hani kim hangi yönüyle veda edecek diye. Ben yine söylemek istiyorum. Survivor'dan veda edecek isim Pınar olacak arkadaşlar. Hadi sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.